Kapama tuşunu iki kere.
Rahat ha, gerçekten çok rahat.
Basma. Bir kere bas. Bir daha.
Ben burada giderim.
Araba çalışıyor.
Gerçekten rahat ama. Oha! <laughs> Çok iyi.
Herkese merhabalar. <laughs> Uçar Otomotiv YouTube kanalımıza ve Hyundai Uçar Plaza'ya hoş geldiniz. Yağız Eğerci ben. Bugün bir kamuflaj bulduk Santa Fe'de. Size onu göstermek istiyorum. Şöyle. <laughs>
Merhaba.
İpek Hanım bugün Santa Fe gibi giyinmiş ve biz de dedik ki o zaman biz de Santa Fe'yi tanıtalım İpek Hanım'la birlikte.
Gerçekten rahat ama.
Her zamanki gibi bizi kırmadı. Güzelliğiyle de mest ediyor. İpek Hanım, Santa Fe ile ilgili neler anlatmak istersiniz?
Teşekkür.
Kafam vurmayayım.
Santa Fe ile ilgili birçok kez anlattık aslında Santa Fe'nin nasıl muhteşem bir araç olduğunu. Bugün kahverengi giymişken de Santa Fe'yi bir tekrardan üzerinden geçelim dedi arkadaşlar. Ben de yoğun istek üzerine onca işimin arasında kıramadım arkadaşları.
Bir kişi çok ısrar etti. O da ben. Çok yoğun bir istek olmadı, haberiniz olsun.
Hayır, yoğun istek de var. Buranın kamera arkası var arkadaşlar. Öyle düşünmeyin kesinlikle.
Var var, şaka yapıyorum.
Evet, Santa Fe'miz kaşmir kahverengi ile şu anda showroom'umuzda. En beğenilen renk bu arada. Bunun haricinde tabii ki fil dişi beyazı, siyah, onun haricinde birkaç rengimiz daha var. Kaşmir kahverengimizin içi orman yeşili. Bence kaşmir kahverengi de içi orman yeşili gerçekten mükemmel bir şekilde yakışmış. Yağız Bey kaçmayın, buyurun.
Tüh, yakalandım ya. Kaçarken yakalandım. Ben mi oturuyorum?
Dediğimiz gibi birçok kez aslında biz Santa Fe'yi anlattık. Artık özelliklerine aşinayız ve çok beğenildiği için showroom'umuza gelip Santa Fe'yi incelemek isteyenler çok oluyor. Bu rengi bir sonraki showroom'a geldiğinizde bulamayabilirsiniz. Çünkü satılıp showroom'dan araçlarımız da çıkıyor. Santa Fe 1.6 hibrit motora sahip, 230 beygir aracımız. Gördüğünüz gibi iç dizayn ve dış dizayn olarak oldukça konforlu ve tasarımıyla da adını duyuran ve trafikte çok dikkat çeken bir araba. İçine baktığımızda zaten birleşik hayalet ekranı, 2 adet kablosuz şarjı, 2 tane sunroofu, deri koltukları, koltuk ısıtması, elektrikli ve hafızalı koltukları olarak da bizleri karşılıyor.
Isıtma soğutma koltuklar, ön park sensörleri, arka park sensörleri, 360 kamera, aynalarımızın altında da kameralar.
Evet, ön park zaten 360 kamera var aracımızda.
Üf, say say bitmedi.
360 kamera aynanın altında bulunuyor zaten. Dolu paket zaten, yani araçta yok yok gerçekten. Santa Fe'yi daha yakından incelemek ve tanıtmak için sizleri tabii ki Hyundai UçarPlaza Altunizade Showroom'umuza bekliyoruz.
Ve test sürüşü yapan tek bayi de biziz. Bunu da lütfen unutmayalım.